Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bu videoyu hatırlıyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bu videoda arkadaşlar ben size şey yazdım, bir dakika. Şey yazdım arkadaşlar, istediğiniz komutu yazın diye ama onu daha yazmamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki abimiz demiş ki abi her zaman bu bir dakika lan. Ee, abi her zaman bunu arıyordum. Çok teşekkür ederim yazmış. Kalp yazmış. Bunu ben İngilizce olarak yazdım. Bakın ne güzel.
Bro, I've always been looking for this. Thank you so much, heart.
Bakın arkadaşlar, ben buraya yazmıştım. Ve Türkçe olarak geçelim.
Abi her zaman bunu arıyordum, çok teşekkür ediyorum kırmızı kalp.
Bakın arkadaşlar, bunu yazmış. Ben buna arkadaşlar ne yazsam? Ee, ee, tamam yazayım. Ona bir kalp koyayım. Ve arkadaşlar istediğiniz komutu yazın ve ben bunu atayım. Gelmedi, kalp şöyle koyayım. Hmm. Kar Kardeşimiz üzülmesin diye bir like attım arkadaşlar ona. Arkadaşlar resmen otuz bir abone olmuşuz. Onun için çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Buradan arkadaşlar bir videomuz daha var. Bakın. Biraz sesim e, hızlı geliyor bu arada, bakayım. Arkadaşlar bakın. Bunu da bir Türkçe çevirelim ben. Aa, neyse onu şey yaparım. Arkadaşlar bakın, ben hemen bunu içimden okuyacağım. Siz de istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arkadaşımız şey yazmış. Reis hangi sürümdesin? Arkadaşlar hangi sürümdesiniz? Hangi sürümdesin? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Happy Mod'a varsanız girin. Happy Mod. Happy Mod'a girin. Bakın bir tabletimi sallamam lazım hemen. Tamam. Bakın arkadaşlar. Burada Minecraft mod. Bakın arkadaşlar. Siz aşağıdakini yüklemeyeceksiniz. Bunu yüklemeyeceksiniz. Yeni çıkan sürümü yükleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar reis demek birazcık ayıp bir şey ama neyse. Reis hangi sürümdesin? Bakın arkadaşlar. Eğer okuma yazması olmayanlara hemen bir söylüyorum. Hemen hemen yazdım şuraya.
Reis hangi sürümdesin?
Bakın arkadaşlar. Reis hangi sürümdesin diyor. İngilizce olarak.
Chief, which version are you on?
Bakın arkadaşlar, tamam. Şimdi arkadaşlar başka bir şey var mı diye bir kontrol edeceğim. Arkadaşlar bunu attıktan sonra direkt bir tane daha atacağım. Onu da söyleyeyim yani.
Ben şeyi değiştireceğim kardeşim.
Oh be bugün.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi biraz da sonra bir daha video atacağım. Hadi bay.